İbrahim Bey merhaba.
Merhabalar.
ATM'de buluştuk bu sefer.
Evet, güzel bir tesadüf diyelim.
Bize evet ATM Dubai ile ilgili görüşlerinizi alalım. Bu sene bu pazarda, Arap pazarında, Arap marketinde ne vaziyetteyiz? Görüşleriniz nelerdir? Neler yapıyorsunuz falan.
Teşekkür ediyorum. Siz de biliyorsunuz son zamanlarda bu pazarlardan ülkemize yönelik taleplerde olumlu bir artış var ve bu artışlar bir önceki yıllarla kıyaslandığında, diğer pazarlarla kıyaslandığında olağanüstü durumda. Biz bunu çok önemsiyoruz çünkü bu pazarı da bize tercihinde kültür turizmi, alışveriş turizmi ve bizim daha önceki diğer ülkelere sunduğumuz ürünlerin biraz daha farklı dışında ürünler tercih etmeler açısından bizim için, bizim ülke turizmini çeşitlendirmemiz açısından son derece önemli talepler olduğunu düşünüyoruz. Ve biz de buna özgün olarak çalışıyoruz. Yani bu pazarları çok iyi irdeleyip, inceleyip, talep ve beklentilerin ne olduğunu tespit edip o ölçüde ona uygun ürünler sunma konusunda çaba harcıyoruz veya bizim tanıtım stratejimizi bu eksen üzerine kurmaya çalışıyoruz. Ve şimdiye kadar da bunda da başarılı olduğumuza inanıyorum. Çünkü tercihler de bu yönde gelişti ve şu ana kadarki oluşan, gelişen tercihlerden de son derece memnunuz.
Pazarda bir takım hareketlilik, siyasi hareketlilik oldu. Tabii Arap pazarı deyince Kuzey Afrika ülkelerinden Mısır'da kapsayarak bölgeyi kastediyoruz. Bunların bizim turizme olumlu, olumsuz yansımaları oldu. Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Biz ülke olarak, sektör olarak kesinlikle bir fırsatçılık anlayışı içinde olmadık, olmayız. Bizim kendimize özgü bir stratejimiz var. O stratejiden asla vazgeçmeden, günlük koşulları dikkate alarak değil de geniş ve uzun vadeli koşulları göz önünde bulundurarak stratejimizi oluşturuyoruz ve biz bu çerçevede hareket ediyoruz. Elbette bunun bize oransal olarak yansımaları olacak ama esas eksenimizde hareket ediyoruz. Oradan şaşmıyoruz.
Bir de genel bu yıl 2011'i ülkemiz için dünya turizmi hareketliliğiyle şöyle bir bugüne kadar yapılan fuarları da kapsayarak gelişimi nasıl görüyorsunuz? Beklentilerimiz nelerdir? Hem turist sayısı hem de daha önemlisi gelirde bir takım artışlar bekleyebilecek miyiz?
Elbette zaten Dünya Turizm Örgütü'nün ilk verileri de bunu gösteriyor. Dünyadaki gelişmelerde de böyle bir artış var ama bizim artışlarımız dünyadakinin mutlaka en az 1,5 katı civarında oluyor yüzde olarak. Bu şimdiye kadarki gelişmeler de bunu gösteriyor. Yani son 4 aylık veriler bu çerçevede değerlendirilmektedir. Yüzde olarak bir önceki yıla göre son derece, yani iki haneli artışlar görülüyor.
Ve bizim elde ettiğimiz rezervasyon sonuçları da bunu gösteriyor. İnşallah bir aksilik olmadığı takdirde bütün bir seneyi herkesin memnun olacağı bir sonuçla kapatacağımızı umuyoruz.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz İbrahim Beyciğim.
Ben teşekkür ederim. Bilakis bu fırsat bizim için önemliydi. Sağ olun.
Teşekkür.